Sabah güneşiyle birlikte biz de her zamanki gibi üç kuyulara doğduk arkadaşlar. Tabii biz e, kalktığımızda daha güneş doğmamıştı. Ve hemen yola koyulduk. Ve günlerden Kutsal Cumartesi günü olduğu için artık Kutsal Pazar'ın önüne alıyoruz. Kutsal Cumartesi de diyoruz. Ne yapıyoruz? Bisikletlerimize binip A D K ile bugün Doğanbey rotasını gezeceğiz. Gideceğiz, geleceğiz. Evet. Şu anda klasik üç kuyulardayız. Sarı Fırtına, yani bugünkü giydiği formayla yeşil olan Sarı Fırtına artık yeşil fırtına oldu.
Ama güneş çıkınca bayağı ısınacak gibi duruyor.
<laughs>
Ben güneş kremi sürdüm ya.
Ahmetciğim, nasılsın? Bu sabah nasıl hissediyorsun kendini?
Canım benim ee, çok iyiyim.
Evet.
Yani sabah serin ama şöyle söyleyeyim, gün içerisinde hava bayağı bir ısınacak gibi gözüküyor.
Değil mi?
Tabii şu anda bile yirmi yediyiz değil mi? yirmi yedi, yirmi yedi derece.
yirmi yedi derece sabah.
Deniz kenarındayız, yani denizin falan serinliği var, sabah serinliği var.
yirmi yedi derece.
O halde yirmi yedi derece.
Değil mi?
Yine sıcak havalar geri döndü.
Evet, evet, evet doğru.
Çok da geçe kalmadan seri bir şekilde tempolu gideceğiz, geleceğiz bakalım.
Evet, o güzel olacak bizim için gerçekten.
Ben de
Tempolu gidip gelmek güzel oluyor. Çünkü sabah o öğle, yani öğlenleyin o sıcak saatlere kalmıyorsun. Sıcak aldığın zaman insanı yavaş yavaş yiyip bitiriyor. Yavaş yavaş yiyip bitiriyor.
tabii.
on bir on ikiden sonra mah mahvediyor.
Adamı mahvediyor ya. Şu kolluklar falan olmasa hakikaten enerjini çekiyor atıyor yani.
Değil mi?
Tabii canım.
Kolluklar gerçekten çok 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 işe yarıyor. Keşke daha önceden kolluk olayına geçseymişiz keşke.
Çok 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 büyük önemi var. Çok büyük önemi. Evet, öneriyoruz.
Manzara nasıl?
Manzara harika zaten. Gün doğumu.
Manzara süper değil mi? Gün doğumu harika görünüyor. Sabah erken kalktık.
Manzara mükemmel. İnsan ömrünü uzatıyor.
Manzara mükemmel değil mi? Baksana şuraya. Baksana şuraya Meto. Bu sinek ne yapmaya çalışıyor böyle?
Güzel taşak
Sinek, sen ne yapıyorsun şu anda sinek? Beni rahat bırak. Sabah güneş yüzüne mi vuruyor? Telefondan müzik aç bize. D J Meto.
Açtım açtım ama şu anda şey yiyor.
D J Sarı Fırtına.
Ee, telif yeri sonra.
Telif mi yeriz ha? Tamam, açma o zaman.
<laughs>
Telif yersek açmamıza gerek yok.
Bir tane hikaye attım.
Evet, sabah güneşim doğdu. Vurdu yüzüme. Artık diyor ki İrfancığım kalk bisiklet sür. Hadi bisiklet sür.
Çoraplarımı çek, çoraplarımı şimdi çoraplarımı takanlar olur bak.
Ha, çoraplarını çekelim şöyle. Oh.
<laughs> Bilekten arkadaşlar çok rahat.
Şöyle şeyleri. <laughs>
Kıllarınız hava alıyor. <laughs> Güzel güzel.
Arkadaşlar bilerek yapıyor bunu Ahmetciğim.
Bilek çorap iyidir. Şaka maka cidden.
Değil mi? Şaka, evet. Vücut serinliyor, bacaklar hava alıyor.
Yani uzun da giydik. Bir farkını hissetmedim.
Tabii.
Böyle de güzel yani.
Aynen öyle.
Çok takılmayın.
Pistonlar, tabii canım, pistonlar bacaklar. Bacaklar da ne yapıyor? Soğuyor, hava alıyor. İyi, iyi geliyor da.
Aynen öyle.
Pistonlara her zaman iyi geliyor ama manyak güneş vuruyor gözüme ha. Ama şöyle manzaraya baksana ya.
Ha böyle güzel bir o ha böyle ha böyle.
Oh shit. Go. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Hadi gidelim. Hoppa, aşağı geçelim. Rahat. Hop.
Ne yaptınız Brothers'lar? Hazır mısınız çekimlere? Ne güzel olmuş.
İyiyiz abi.
Elinize sağlık.
Eyvallah abi, beğendiysen ne güzel.
Vallahi iyi uğraşıyorsunuz ya. Kaç saat sürer dedim.
<laughs>
Ben de video edit falan yapıyorum da bazen.
Abi vallahi yaptığımız kadar yaptığımız kadar.
Hangi programı kullanıyorsun?
Abi Adobe kullanıyorum. Ad- Adobe Premiere Pro'yu kullanıyorum.
Adobe.
Onu hep ya ona alıştık. O şekilde oradan devam ediyoruz.
Ben de Corel kullanıyorum. Ben de ona alıştım.
Hı hı.
Kimse de onu kullanmıyor.
Aynen, doğrudur, doğrudur. Aslında abi Adobe'a geçsen dediğin gibi hani kaynak orada daha çok öğrenebilme, kendini geliştirebilme açısından daha rahat olur.
Ya şey var, DaVinci. Herkes DaVinci kullanıyor ama bütün şeylerini izledim.
Yani DaVinci. Doğru, evet. O da var.
Yok ya, basmıyor kafam.
Anladım. Bir farklılık var ya. O işi yapamıyor.
Ama sen çok pratik yapıyorsun tabii. Her gün onunla uğraşıyorsun artık.
Aynen. Evet, evet, aynen. Eyvallah. E, alıştık yani. Yapacağımız bir şeyler de basit. Ya belli şeyler ya. Basit geliyor.
Buranın manzaraları çok güzel artık. Güzel çekimler yaparsınız.
Aynen. <laughs> İnşallah.
Ha?
<laughs> Tamam ve güzel.
Aynen aynen.
İnşallah bakalım abi nasıl çıkacak görüntüler. <laughs> Okay, let's go diyoruz. Hareket ediyoruz. Harekete hazırız. Harekete açız. Harekete açız ve hazırız. Start verildi.
Start verildi.
Start verildi. Go go go.
Ya birader bu ayakkabı var ya beni delirtiyor.
Ne oldu? Ne oldu? Hop. Vay, takamadık ya. Doğanbey yolları bizi bekler. Ahmetciğimin ee, ayakkabısı herhalde pedala batmadı. Yani takılmadı daha doğrusu. Takılmadı denir değil mi? Daha doğrusu. Oo, sakin sakin gidiyoruz. Her zaman olduğu gibi yine kalabalığız. Bu on numara. Gayet güzel. Kalabalık olduğumuz için ne diyordum? Görünürüz. Bizi görünür kılıyor. Yani kamerayı elime alıp size kendimi göstermek, size nur cemalimi göstermek isterim ama e, kalabalık olduğumuz için şimdi tek elimde kamera, bir elimde direksiyon. Yollar zaten malum. Kaçış yapıyoruz sürekli. O yüzden korkuyorum. Kimseye bir zarar gelmesin diye düşünüyorum. Arkadaşlar, Narlıdere servis yolundayız. Son gaz devam. Harika bir gün. Güneşli, sakin. O yüzden çok ama çok mutluyuz. Umarım bütün sürüş bu şekilde geçer. Geçeceğine de eminim. Ee, yollar da tabii biraz güzel olsa tadından yenmeyecek ama yapacak bir şey yok. Alıştık artık. Yani cycle crossçu gibi bisiklet süreceğiz yakında. <laughs> Ama ne yapabilirsin ki? Elden ne gelir? Size yüzümü gösteremiyorum fakat e, güzel bir tebessümle bisiklet üstünde pedal çevirmekteyim. Size bu şekilde ifade edeyim. Anlatayım.
Yer yer kendi sesimi duymakta bile zorlanabiliyorum. Hem hızımız yüksek hem kalabalığız. Yollardan kaçmaca falan sıkıntı olmasın. A D K'nın önüne gideceğiz. Orada da diğer arkadaşları alıp Doğanbey yollarına devam. Meşhur A D K'sındayız. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Evet, fotoğraflarımızı, moda çekimlerimizi yaptık. Moda çekimlerimizi yaptık, yola devam. Moda çekimlerimizi yaptıktan sonra yolumuza devam edebiliriz. Evet. Ee, trafik sakinleştiği zaman çıkacağız. Devam ki. Aslında bu kalabalık da ne böyle ha? Bu kalabalık da ne böyle? Arkadaşlar grubun bir yarısı ışıklarda kaldı. Yavaş yavaş arkamızdan gelirler. Diğer yarısıysa sürmeye devam. Ön tarafta. Ben onların yanına gideyim. Bu yönden böyle sıkıntılar olabiliyor da. Şöyle elemanları yakalayacağız. Diğer yarıyı bekleriz zaten. Işıklar sıkıntı ya. Tanrım. Şuraya bak. Abi çoğunluk burada ya. Neyse çoğunluk burada. Şimdi yavaşladık. Arka taraf bize yetişecek. Onlar gelir, hızlı gelirler. Çünkü dostum bu çocuklar faster. Şöyle gösteriyorum. Oh yeah. Tıra dikkat. Yavaşlasa çok güzel olacak ya. Ağalar, dayılar. Sanki Gran Fondo'dayız. Kalabalık ne? Acayip bir kalabalık var ha. Çok iyi. Ya böyle kalabalık sürmek gerçekten keyifli. Yolu da asfaltı da güzelleştirmişler. Oh. Baksana duba bir anda çıktı karşıma. Bizimkilerin yanına gidelim.
Arkadaşlar geldik. Bayağı bir geldik. Ya bu kamera bazen e, donabiliyor. Onu açıp kapatıyorum ve yanımda Sarı Fırtına.
Aman dikkat et.
Ne haber yavrum?
Evet, senden
İyi.
Sürüş nasıl geçiyor?
Sürüş güzel, <clears throat> eğlenceli, keyifli <clears throat> geçiyor. Gayet güzel, her şey yolunda.
Bademlere yaklaşıyoruz.
Yollar güzelleşti. Yol güzelleşince sürüş de güzelleşiyor. Ve her şey daha güzel oluyor. Böyle sakin, grubu bozmadan devam etmek çok çok iyi, çok çok önemli. Grup düzeni bozuldu mu? Bademler yokuşuna geldik. Yokuş. Ahmet el hareketiyle gösteriyor.
Gözlerim yaşlı hatırlıyorsun lan beni.
<laughs> Yavaş yavaş çıkıyoruz, sakin, rutin. Bugün burada eğim kaç. Şu grubun görüntüsü, o lastiklerin çıkardığı ses, o viteslerin sesi, efsane. Bilemezsiniz bende nasıl bir etki yapıyor. Oh yeah. Come on. Hadi baby.
Gel. Gel. Grubu yakaladık. Güzel bastık, güzel kapattık. Arkadaş sonunda sümkürmeseydi harika olacaktı. Bütün her şeyini yüzüme bıraktı ya. Abi geç geç. Osman abi. Nasıl gidiyor?
İyi, güzel güzel. Bugün formundayız.
Formun nasıl? <laughs> Bacakları iyi hissediyor.
Aynen. Dün biraz yüzdüm de o recovery yaptı, güzel oldu.
Ha, iyi yapmışsın. Ha ha. Rekor yüzmek iyidir.
Sen ne yaptın? Dün sürdün mü?
İyi ya, ben de ne yapayım? He?
Dün sürdün mü?
Dün yok sürmedim. Dün sürmedim.
Perşembe sürdüm.
Perşembe sürdüm. Ondan önceki gün sürdüm. Çünkü geçen hafta spile çıktık ya.
Aha.
O zaman dün sürmüştüm cuma günü. Cumartesi spile çıktık.
Evet.
Bacaklarım çok yorgundu.
Tabii ya, orada falan.
Çok yorgun. Evet, çok kötüydü. Cuma da tırmandık.
Cuma nereye tırmandı?
Cuma Manisa'ya doğru gittik.
Bir önceki hafta.
Manisa Manisa yokuşu. Yani güzel bir eski Manisa yolu var. Orası. Gayet orayı tırmandık. Güzeldi ya. Ama çok yorduk.
Bir şey soracağım. Bu üç lastik biraz hafif titretiyor. Normal değil mi?
Normal abi titretir.
Yani tubeless'tan daha fazla titretiyor.
Titretir. Ağır ya.
Aha.
Ondan bir de dönme direnci yapıyor. Dönme direncini arttırıyor. Ondan yapıyor bir de. Abi arkadaş yüzümü çok kötü sümük yaptı ya. Yani yağmur taneleri gibi geldi. Oh.
Böyle iki yüz yirmi wattı geçmeyecekmiş. Böyle söyle ama. Ne derse vallahi.
Να είμαστε about to recovery.
Recovery.
Çek.
Hayt.
Pardon, İrfancığım. <laughs> Hayır İrfancığım, seni karşısında.
<laughs> Karşılıklı olmak farklı bir duygu.
E uçuyor bunlar, yetiş şunlara ya.
Nasıl?
Yetiş şunlara.
Filme çekiyorum ya.
Öyle mi?
Öne gidiyorum ya. Bomboş film boşuna gidiyor.
Aa, evet.
Sürüş boşuna gidiyor. O herkesi alıyorum yani. Arkadaşlar üç kişi petrol ofisinden çıktık, dönüyoruz. Biraz keyfi takıldık. Ama şimdi geri dönüşteyiz. Yollara ne olmuş böyle ya? Ve arkadaşlar sürüşümüz A D K'da sona erdi. Gerçekten sert ve hızlı bir sürüş. Sıcak bir hava ve yorulduğumu hissettim. Şimdi ufak ufak gölgede dinleniyorum. Herkes burada dinleniyor. Bisikletleri yasladık. Yani <laughs> burada A D K'nın mağazasını görünce sürüşlerden sonra gerçekten büyük bir mutluluk beni benden alıyor. Neyse, Ee, yer yer size göstermeye çalıştım ama çok konuşamadım çünkü yokuş çıkıyoruz, tempo yapıyoruz. Yokuş çıkarken konuşmak oldukça zorla, zor oluyor. Yani nabız hem yüksek hem pedala bas, vitesi ayarla falan filan. Bir sürü acı dolu şeyler. Bugün güzel bir acı festivali yaşadık. Ama işte bisiklet sporu da bundan ibaret. Böyle bir spor. Seviyoruz. Acı çekmeyi seviyoruz. Hızlı çocuklarla sürmek. Ve onların bize yaptığı mazoşist işkenceler bizim hoşumuza <laughs> gidiyor. Her neyse. Burada şu anda dinlencedeyiz. İyice dinlenip kendimize gelip daha sonra yola çıkacağız. Sarı fırtına dışarıda. Lavaboya falan girdi. Ben de şu anda soluklanıyorum. Nefesleniyorum biraz. Su burada. Su şişesi burada. Ayaklarımın altında matara var. Aha, sarı fırtına.
Bizim birader nerede diyorum ya.
Evet.
İki saattir göremedim.
Ne, ne yapıyorsun? Neredeydin sen yavrum?
Lavabodaydım, elimi
Lavabodayın elini yüzünü yıkadın. İyi yapmışsın. Değil mi? Evet evet, yorucuydu. Yorucu bir fatality günü. Finish'im. Olsun, güzel, acı dolu. Ama birçok şeyi bize kazandırıyor. Böyle böyle daha iyi e, formlara kavuşacağız inşallah diyelim. Evet, bir haftanın daha sonuna geldik.
de onların arkasındayım.
Aha.
Nasıl gidiyoruz ama biliyor musun? Sancar abi diyor ki nasıl geliyorsun ya diyor. Dedim abi alıştım dedim. Zor olmuyor mu dedi. Dedim ben süre süre alıştık dedim.
Öyle, tabii tabii süre süre alışıyor.
Yani vücut adapte olmaya başladı dedim yani.
Uy, uyum aynen, uyum sağlıyor, vücut uyum sağlıyor.
Yoksa tabii.
Tabii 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 kesinlikle. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi çıktık.
Abi çocuk bir, sü bir sümkürdü buradan. Eğer videoyu izlerse selam olsun. Üzerimi sümük yaptın. Hadi gidelim. Yola çıktık. Geri dönüş yoluna çıktık. Hadi Ahmet. Dikkat.
Oğlum bacaklarım donmuyor resmen ha.
Ah, ağırlaştı değil mi?
Of of hem de nasıl.
Ay ay. Vallahi soğuduktan sonra bacaklar ağırlaşıyor. Hadi. Üç kuyulara gittik mi? Üç kuyulara kadar. Üç kuyulardan sonra bir kaç kilometre ya? Bir on beş kilometre mi herhalde ne? Daha çevireceğiz. Neyse şimdilik böyle rutin bir geri dönüşle ilerliyoruz. Kardeşim seninle sağ olasın. Dikkat dikkat.
Eyvallah. Görüşürüz. Görüşürüz abi, hoşça kal. Evet, şu anda otoyolun içinde rüzgarla dans edip arabalarla çaça yapıyoruz. Abi ne, ne yol var daha ya. Var hani aslında turun bittiği yerden eve bir tur daha yapıyoruz. Evi, eve bir tur daha yaptık. Yol var, bayağı var. Buradan ayrılıyoruz. Kolay gelsin. Arkadaşlar elinize ayağınıza sağlık. Hoşça kalın.